Tarikatuna as-suhbe ve hayru fil cemii. Dün Peygamber Efendimizin mübarek hadislerini güzel okuduk. O namaz hakkındaki, abdest ve namaz hakkındaki hadisler Peygamber Efendimizin bize söylediği Müslümanların yapması gereken en büyük hediye Allah'tan onlara namazdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, namazı her camiye, cemaate gidecek insan o her adımda sol ayağıyla bir e, günahı affolur, sağ eli ayağını bastı sevap yazılır. Ne kadar her adım için böyle. Bu yakın olsun, uzak olsun, her adım ne kadar fazla yaparsa o kadar fazla Allah Azze ve Celle sevabını verir. Ondan sonra yatsıyla sabah namazını cemaatle e, kılmak ne kadar sevap olduğunu bilseler diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanlar değil yürüyerek, sürünerek bile giderler. O kadar büyük fazilet, sevap. Namaz dinin direğidir. Namaz olmadan din olmaz, din kamil olmaz. Bazı insanlar işte ben tesbihat yapıyorum, şey yapıyorum. Sen bütün hayatın boyunca tesbihat yapsan bir namazı e, kıymeti kadar yok. O farz namazının bir kıymeti kadar yok. Onun için namaza dikkat edeceksiniz ki namaz her hayrın kapısıdır. Dünyadaki hayırlar için, ahiretteki hayırlar için. Namaz kılmayan insanın duası makbul olmaz, işleri rast gitmez. Namaz kılanın Şeyh Babamız Şeyh Nazım Hazretleri derdi ki dua e, evliya bile etse namaz kılmayan insanın e, duası kabul olmaz. Onun için duayla beraber namazı kılmak lazım.
Yani namazsız gün geçirmesinler. Yani ne kadar kılabilirlerse gene fayda, kılamıyoruz diyorlar. Öyle alışana kadar yavaş yavaş e, kılsınlar, az da olsa, çok da olsa e, az, yani o insanları fayda ancak öyle olur. Şimdi sıkıntı vaziyette bütün dünya, o sıkıntıların giderilmesinin anahtarı namazdır. Namazı muhakkak e, kılsınlar. E, kılamadıklarında daha sonra eda ederler inşallah. Allah bu şeytanların eline bırakmasın bizi, nefsimizin eline bırakmasın. E, öyle bir e, tembel ediyor insanı şeytan ve nefis, e, başka şeylere koşturarak gider. Namaz halbuki o kadar da zor bir şey değil ama onun e, çok zor gösteriyorlar. Çok yapılmayacak gibi gösteriyor. Allah Azze ve Celle yapılmayacak şeyi teklif etmez insana. Namaz da ruhun gıdasıdır. Her şeyin başıdır. Onun için Allah kabul etsin namazlarımızı. Allah bu lezzeti verdiği ibadet lezzetini herkese tattırsın inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.